Diyelim ki iki farklı madenimiz var elimizde. Birincisi 6 gram olsun, 18 ayar olsun ve 9 dolarda işçiliği olsun. Bunun yanında da daha ağır bir ürünümüz olsun. Bu üründe 12 gram 14 ayar ve işçiliği de 5 dolar olsun. Şimdi hesapla tuşuna basalım. Gördüğünüz gibi bastığımız anda hemen hesaplıyor. İşlem üzerine tuşlarsak da bize hemen fişini veriyor. Eğer gramını ve işçiliğini ayrı görmek istersek de gram labor tuşuna basıyoruz. O da anında ekrana geliyor. Peki bu has ekrandayken bunun terazisini nasıl göreceğiz? O da çok basit, sadece yapmamız gereken 995 tuşuna basmak. Terazisi de hemen ekrana geliyor. Bir sonraki derste görüşmek üzere. Hoşça kalın.